Merhaba arkadaşlar, hepiniz Çalışkan Ellere hoş geldiniz diyeyim. Çünkü bugün mutfakta değiliz. Bugün kızımla dondurma keyfi ve ufak da bir yürüyüşe çıktık arkadaşlar. Canımız bayağı sıkıldı. Çünkü fazla bir yere de gidemiyoruz biliyorsunuz. Onun için kızım arada bir böyle kapanmayı çok seviyor. Yaşı küçük olsa da seviyor. Evet arkadaşlar, böyle parka geldik. Çok güzel ya, yeşilliği özlemişim inanın. Hasret kaldık. Koca bir kışı atlattık. Ramazan bitti. Çocuklar oyun oynuyor burada. Yasak var ama gene de hafif bir kalabalık var. Kızımın iştahla dondurma yemesi. Evet arkadaşlar, burada camimiz. Ağaçlardan fazla görünmese de arada bir abdestli bir şekilde gezdiğim için çoğu kez gelip burada da namazımızı kılabiliyoruz. Kadın mescidi ayrı biliyorsunuz. Hem vaktini geçirmemiş oluyoruz. Hem de ibadetimizi eda etmiş oluyoruz. Allah'ım kılmayanlara da nasip etsin. Çok güzel arkadaşlar. İnanın az önce iki tane bayan köfte salata yapıyordum. Selam verecektim dedim, yanlış anlarlar şimdi, canı falan çekti der. Ben de Allah affetsin yani, yanlış da kimse anlamasın. Herkesin yaptığını yiyemiyorum. Midem rahatsız çünkü. Onun için en az yani gözümün önünde olmalı. Gözümün önünde pişmeli yani. Değil ki gönlüm, herkes eminim temizdir, titizdir. İşte bu da bir hastalığımla alakalı bir şey herhalde. Görmedim yemeği yediğimde yani bir kaşık da olsa inanmazsınız sabaha kadar o midem yanıyor. Ama severek yediğim bir şey tabii ki bir şey olmuyor. Evet arkadaşlar, çok güzel güneşli bir gün ve akşamüstü. Saat neredeyse altı yediye olmak üzere. altıyı geçiyor en azından. Yemeğim de hazır.
Çok güzel.
Evet, burada da böyle hareket spor yapma alanı. Çocuklar sökmüş yerleri sağ olsunlar. İnşallah tekrardan onarırlar. Şu bisiklet olan yeri çok seviyorum arkadaşlar. En çok kullandığım alet diyebilirim. Evet. Amcamızı da çekelim.
Amcanın haberi yok tabii ki çektiğimden. Bir şeyler anlatıyor. Allah kimseye sıkıntı vermesin, ne anlatıyor bilmiyorum ama. Ay şu çiçekli ağaçlar oluyor, onları çok seviyorum arkadaşlar. Biz buna tabii ki zehirli ağaç diyoruz ama görünüşü çok güzel. Ellemek doğru değilmiş.
Çimenler püsküldü.
Ay gerçekten çimenlere bayıldım. Ay iki üç tane arkadaşımla gelip bir köfte yoğurasım geldi. Yalan değil. Dondurmam da eridi, ne zaman yiyeceğim bilmiyorum. Videoya da aldım.
Ben bitirdim bile.
Maşallah kızım, ah. Çalışkan kızım. Akşamlar çok güzel oluyor arkadaşlar burası. Işıklar yanınca var ya, çok güzel oluyor. Caminin de dibindesin.
Burada piknik yapınca
Ezan sesiyle. Aynen. Rebinde bir kebaba gelirdik eskiden. Yasaklar kalksa da güle güle. Ah, şurada oturmayı çok seviyoruz. Şurada da çocuklar top oynuyor. Salıncaklarımızı söktüler. Burayı da bilmiyorum ne yapacaklarsa burayı yeni yaptılar. Burada güzel büyük bir park vardı. Çocuklar kayıyordu, sallanıyordu. Artık yenisini ne zaman yaparlar bilmiyorum.
elimizden aldım.
Burası artık bir sosyal tesis mi, bir güvenliğe dair bir şey mi? Hiçbir fikrim yok. Ama şurada oturma yerleri vardı hep çay. Çay falan içerdik yağmur yağınca. Oturma yerlerini de söktüler.
Park park olmaktan çıktı resmen.
Olur inşallah. Şu karşıda karakol var arkadaşlar. En çok burada bayağı helikopterler gider gelir evimizin üstünde. Sonra sordum niye dedim. Bu karakoldan gelip gidiyorlarmış. Tam şu arkadaki o mavi bina belediye arkadaşlar. Başka yerlerde başka gün inşallah gösteririm. Evet. Polis arabası şurada duruyor. Önce tedirgin olduk ama içi boş. Park etmişler. Bizim çocuklar bugün polisler tutmuş iki tane oğlumu. Bir de komşunun oğlunu. Nereye gidiyorsunuz gençler demişler. Çocuklar da geziyorum demiş. Polis abiler demiş. Ee, onlar da tamam demiş. Beşer T L vermişler. <laughs> Çocukları göndermişler. Çocuklar bir sevini anne birer döner aldık diyor. Bize polis kızmadı. Bize üstüne para verdi falan diyor. Bayağı sevmişler. Yani küçük de bir miktar olsa da çocukları sevindirmek çok zor değil. Evet arkadaşlar, neyse bu kadar bugünlük. Bak maşallah orman gibi. Gerçekten buranın ağaçlarına bayılıyorum ya. Bol oksijen. Ay maşallah maşallah Allah'ım. Çok seviyorum ya. Yeşillik hastasıyım. Bana orman deyin, yeşillik deyin, başka bir şey demeyin. Arabam olsa var ya her gün giderim pikniklere. Her gün. Bıkmadan giderim.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu kapatayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.